Elimi çekme.
Aman büyük evinizden anam sucuğunu suyudum. Üç tane kardeşinden anam bacısıydım. Bacısıydım.
Odaya geçiyorum bir ağlıyorum. Bu ağlıyor, ben ağlıyorum.
Anamın babamın da anam nazlısıydım. Çok ağlama anam da günümdür bugün. Günümdür bugün oy oy. Kaşımı suhadan da kestin mi anam? Bir kuru selamı da seçtin mi anam? Seçtin mi anam anam? Gurbet ellere de düştüm neyleyim? Bir satır mektubu da yazmam anam. Ah benim anam, ciğerim anam anam. Of of, neden ağlayayım da yavrum, ne de sen görme. Silada mektubunda yavrum, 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 sen dertli yazma. Ayrı kaldım da ben de kuzudan. Ne olur Allah'ım da bir de sen vurma. Bir de sen vurma.
Bu neydi ya? Camlar oturuyor.
Of of, acıdır gurbetinden anam, acıdır tatlı hayatın. Yedi bitirdi de anam gurbet beni neyleyim.
Anam neyleyim ay ay. Hasret kaldım da anam kuru kuru ekmeğine. Hangi yoldan gelin seni beklerim. Anam beklerim ay ay. Of of başımın çemberini de anam da bağlasın. Ciğerim anam hem yol etsin hem de ağlasın. Anam ağlasın. Oy, oy. Kurban oldum da ciğerim anam, bir tane anam. Beni yolcu etsin den hiç durmadan ağlasın. Ah benim anam, gelemem anam. Of of daracıktır da anam bizim evinde dumanı. Bu senede anam etsiz bensiz bayramını. Anam bayramı. Oy, oy. Kurban oldum ciğerim anam, bir tane anam. Yine kaldım da gurbet elde yalnız. Anam yalnız.
Alo. Yücel mi? Yücel orada Yücel. Ha ha.
Of of garip kaldım, garip kuştan beterim. Baykuş olur anam kapınızdan öterim. Anam öterim oy oy.
Anadan da babadan da ayrı kalmışım. Gurbet elde tek başıma neyderim? Anam neyderim oy oy.
Bu çıkacak mı? Islak mendil de yok.
Beklerim yolları ciğerim anam, sen gelmezsin ki. Bağrıma taşları basmışım, ciğerim anam sen gelmezsin ki. Senden ayrı kalmışım anam, ben nasıl edem? Bu gurbet ellerden anam, ciğerim anam, ben sensiz nasıl duram? Of of anam, taş mı bastın da güzel kalbine? Yavrular gurbette diye sızılamaz mı olanam? Sızılamaz mı olanam?
Sadece Facebook'ta
Ayrılık sanma ki anam nedendir neden? Yüreklerinden acap sızlamaz mı olan? Ah benim anam, ciğerim anam, anam.
Bitti.